Evet, şu anda Hatay'ın Armutlu Mahallesi'ndeyiz. Hatay eski CHP Hatay eski Milletvekili Hilmi Yarayıcı ile beraberiz. Evet Hilmi Bey.
Öncelikle kaybettiğimiz bütün canlara başsağlığı diliyorum. Ailelerine, kalan ailelerine sabır diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ben sabahın 4.30'unda haberi alır almaz gelmiştim. Benim burada 4 abim, 2 ablam, yeğenlerim, torunlar yaşıyor. Gelir gelmez zaten hemen buraya geldim, Armutlu Mahallesi'ne. Tabii gelişimiz çok zor oldu, çok sıkıntılı oldu. Burada yaşayan abimlerden bir tanesi bu Simge Apartmanı. Abimin kızının adı zaten. Bu inşaatı, yıkılmayan inşaatı abim yapmıştı. Yanlardan sağlı solu çok vurduğu için hasar görmüş. Onun dışında hemen yıkılmış zaten gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz gibi araba abime ait bir araba.